Sadece Ali Bey yönetimi değil, her yönetim, bundan öncekiler, bundan sonra olacaklar. Tabii ki herkes Şampiyonlar Ligi'ne katılmak ister. İşin maddi boyutu var. Gelecek olan gelirler var. Niye bundan mahrum kalsın? Artı e, camianın beklediği bir şey var, hasret var. Tabii ki ister. Sizi önemli olan onu isteyip istememeniz değil. Önemli olan bu isteğe uygun transfer yaptınız mı? Spor politikaları izlediniz mi? Doğru davranışları gösterdiniz mi? Burayı eleştirmek lazım. Ben orada Mourinho'ya şöyle katılmıyorum. Mourinho bunu eleştirmek için söylemiştir. İstediği transferler belki bunlar değildir. Bilmiyoruz ki. Yani bilmiyoruz onları. Veyahut da işte birinci sıradaki, ikinci sıradaki değil de üçüncü mü oldu acaba? Onları da bilmiyoruz. Kadrosundan memnun olmaması, geç kalmasından dolayı bu eleştiri yapmıştır. Yoksa ben şeye katılmıyorum. Orada, orada katılıyorum Mourinho'ya. Yani transferler geç yapıldı. Belki tam istediği oyuncuları alamadılar. Kampa yetişmedi. Şampiyonlar Ligi'nde oynatamadınız. Kerem Aktürkoğlu hikayesi var biliyorsunuz. Hepiniz yakından takip ettiniz. Bunlara katılırım. Ama yönetimin böyle bir düşüncesi yok kısmına katılmam.